Merhaba arkadaşlar, evime hoş geldiniz. Sevgi evinden sizlere merhaba. Bugün sizlerle Aloe vera ailesinden Gasteria türü olan Gasteria'nın plant formunu, Türkiye'de bilinen adıyla sığır dili sukulentini, ekimini, bakımını, sulamasını ve yetiştirme şartlarını paylaşacağım. Gasteria plantimiz bildiğiniz gibi aloe vera ailesinden. Aloe vera ailesinin farklı bir formu. Aloe vera'nın Gasteria formu. Bu da Gasteria'nın plant formu, yani sığır dili bizde bilinen adıyla. Sığır dilinin yetiştirmesi arkadaşlar sıcağa, soğuğa ve her türlü şarta çok dayanıklı bir bitki. Sadece bitkinin kaybedildiği nokta aşırı sulama. Aşırı sulamayı tüm sukulentlerde ve kaktüs ailesinde olduğu gibi aşırı sulamaya dayanamayan, kök çürümesi yapan bir bitki. Bu bitki daha önce farklı bir kaptaydı. Yalnız kabı toprak ve bir kaptı. O kapta nasıl bir üretim veya toprağa nasıl bir boya katmışlarsa dokunduğunuzda elinizi, üzerinizi, bulunduğu yeri nereye koyarsanız orayı kıpkırmızı yapıyordu. O nedenle ben onları olduğu yerden söktüm ve şimdi sizlerle bunların dikimini yapacağız. Arkadaşlar platformumuz yani sığır dili nasıl bir şey istiyor onu da anlatayım sizlere. Toprak. Sığır dilinin toprağı kumlu olacak, hafif nemli olacak ve su tutmayacak. O nedenle ona şöyle bir karışım toprak hazırladım. Bu önceki toprağı kumlu ve humuslu, yani bayağı bir verimli bir toprak. Çok az bir perlit ekledim ona ben. Ve bu da kokopit toprağı, nemli tutsun diye ve çok aşırı su tutmasın diye. Kokopitin özelliğini biliyorsunuz, köklendirmeyi artırır, bitkiye canlılık verir. Ama diğer bir yandan da bitkinin aşırı sudan köklerinin çürümesini önler. Çünkü kokopit toprağı çabuk kurur. Yani nemini uzun süre muhafaza etmez. Onun için bitkiler için çok faydalıdır. Özellikle köklendirme aşamasında kullandığınızda bitkileriniz bayağı bir güçlü köklere sahip olarak çürümeden tutulabilir. Fide yetiştirmesinde çok kullanılıyor. Ve aşırı derecede kullanılmakta. Fidan ve fide yetiştiriciliğinde, kaktüs büyütme işlemlerinde kullanılmakta. Şimdi toprağımızı böyle hazırladık. İyice karıştırdık. Şöyle gördüğünüz gibi toprağımızın içindeki Bütün elementlerin birbiriyle karışmasını sağladık. Şunlar da önceden bitkinin toprağı olduğu için bitkinin kökleri. Bu kökleri atmadım bitkiye gübre olsun diye. Bayağı diğer şeyde de bayağı var kalan toprağında. Çünkü çok büyük bir topraktaydı. Bir kısmı artık yerine dar gelmiş, orada yaşamını sürdürememeye başlamıştı. O nedenle onları aldık ve bu şekilde bir dikim yapacağız. Şunun dikimini yapmayacağım. Onu bir başka şeyde değerlendirmeyi düşünüyorum. Ama bunların dikimini yapacağım. Şu anda gördüğünüz gibi arkadaşlar kökler çok uzun ve bu kadar uzun kök bitkiyi yorar. Bitki için gerekli olacak kadar kökü bırakacağız. Şöyle bu kadar bir kök yeterli. Şöyle çukur açıp bitkimizi ortaya dikebiliriz. Bir diğeri de bu. Bunda zaten fazla bir kök kalmamış. O kök kalmamasının sebebi de ben diğer kaptan söküp bu kaba aktarmak için bir süre onları suda beklettim. Suda beklettiğim süre içerisinde biraz uzun sürünce bitkinin o kalan köklerinden bazılarını da kaybetti. Bakın gördüğünüz gibi kökler çok fazla. Bu kökler bitkiyi sadece yoracak. Bitki zaten şu anda kendi şeyini, sağlığını falan çok güzel muhafaza ediyor. Hatta şuradan bebek bile veriyor bakın. Şurada görebiliyorsanız. Kameradan ben de bakayım görünüyor mu? Evet. Şöyle çukurlar kazıp bitkimizi koyacağız. Söylediğimiz gibi bu bitkimiz çok çabuk yetişen ve özellikleri güzel olan ve çabuk yavrulayan bir bitki. Beklemesine rağmen kaç gündür topraktan ayrılmış, suda bekliyor. Ama yine de oradan bir yavrulama yapmış. Daha sonra bunlarla farklı aranjmanlar yapabiliriz. Ama şimdi önemli olan bu bitkilerimizin hepsini bir an önce şöyle toprakla buluşturmak. Daha sonra onlara farklı aranjmanlarda kullanırız. Daha güzel dizaynlarda bulunuruz. O sürede bitkimiz kendine gelir ve yavrulama işlemine devam eder. Zaten bu bitkiyi üretmek isterseniz arkadaşlar kesinlikle yapraktan üremiyor. Yavrulamasını bekleyeceksiniz ya da bitkisi yavrulayan bir arkadaşınızdan Bir tane yavru alacaksınız. Bakın bu bir yavru. Bunu da dikeceğiz şimdi. Şöyle. Çok fazla bastırmaya gerek yok. Toprağımız zaten yumuşak. Şimdi bitkiye su vermeyeceğiz. Kesinlikle şunu da unutmayın arkadaşlar. Kaktüsler ve sukulentleri diktiğinizde kesinlikle bir süre onlara su vermiyoruz. Bakın şimdi şunun kökünde biraz çürüme oluşmuş. Çürüme oluştuğu için o kısmını dikmeyeceğiz. Sağlam yere ulaşana kadar bu kökü çıkaracağız. Evet. Şimdi bitkiyi bu şekilde, bu formda ekebiliriz. Bu şekilde tutma ihtimali çok yüksek. Ve çürümüş kısmını da aldık. Zaten yetişmezse, bir dakika, orada da şöyle yapalım. Şu orta kısmımızı ekelim. Evet. Zaten bu şimdi yavrulayacak. Yavruluyunca da bu kaba yine sığmayacak. Çok çabuk yavrulayan ve bulunduğu kabı sevdiğinde de çok çabuk üreyebilen bir bitki. O nedenle bir an önce toprakla buluşturmak en güzeli. Evet. Burada çok şekline şeyine dikkat etmeden diktim. Çünkü zaten o yavrulayıp yavrulayıp ortamını kendine göre ayarlayacak. Genişlemek isteyecek. Onun için biraz aralık açmak istiyorum. Özellikle şu yavrulamaya niyetli olanları yerlerini biraz daha geniş olarak koymak istiyorum. Başka bitkimiz var mı? Şu anda yok. Şu yapraklar var. Şu yaprakları da şöyle koyalım bakalım. Bütün şeylerde yapraktan üremeyeceğini söylüyorlar ama yani hani bebeklendirme gibi bir şey olmadığı için diyebilirler ama bu şekilde yapraktan oluyor mu onu bize bakalım. Şöyle aralarına sokuşturacağım arkadaşlar ve sizlerle ileride tekrar bu konuyla ilgili video çektiğimde bu yapraklar tuttu mu tutmadı mı size söylerim. Eğer siz de üretmek isterseniz, yavru bulamazsanız yapraktan da üretebilirsiniz. Şöyle yapıyorum. Yaprakların bazılarının altlarında bozulma olmuş. Şöyle bakın, şu taraf gördüğünüz gibi şura, şunlar, şunlar, şunlar. Şunu da şu tarafa alayım. Şu da bizim yaprağımız. Bu değilmiş. Bu bitkimizmiş. Evet. Şimdi şu şekilde bu sukulentimizin dikimini yaptık. Buna 5 gün su vermiyoruz arkadaşlar. O kendisi toprağına adapte olacak. Toprağıyla birlikte köklerle toprak birbirini algılayacak. Ve bu süre içerisindeki topraktaki nem ona yeterli olacak. O nem Ve o şekilde 5. günün sonunda çok hafif sulamaya başlayacağız. Kaktüs ve sukulentler aşırı suyu sevmiyorlar. Aşırı sularsanız da köklerinde ve bitkide çürüme olarak olacak ve bitkinizi kaybedersiniz. Evet. Benim arkadaşlar bu şekilde dikimini yaptık. Şurada sukulentlerim var. Şöyle göstereyim. Bu sukulentlerimin de daha sonra saksılarda dizaynlarını yapacağım. Onların içinde de bir tane sığır dili var. O sığır dili olanı da diğer aranjmanların içerisinde bununla birlikte kullanacağım. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Söylediğim gibi sığır dili sukulentimizin özelliklerini tekrar söyleyelim. Birincisi sukulentimiz aşırı sulamayı sevmiyor. Sıcağa soğuğa aşırı derecede dayanıklı. -5 derecenin altına kadar dayanabilen bir sukulent. İçeride ya da dışarıda yetiştirebilirsiniz. Sulama işlemini yazın 10 günde bir ya da haftada bir balkon ya da içeride dışarıda neredeyse toprağının kuruma şeyine göre. Şimdi suladınız, baktınız toprağın üzeri hafif kurumuş gibi, şöyle parmağınızı soktunuz ve toprağınıza parmağınız nemlendi ya da bir kalemin ucunu soktunuz, kalem ya da bir çubuğun ucunu nemlendiyse toprak nemli, su vermeye gerek yok. Eğer toprak kalem ya da parmak nemlenmiyorsa o zaman toprak kurumuştur, su verebilirsiniz. Bölgesel olarak da sulaması değişir. Bunu kendiniz siz ayarlayacaksınız. Bitkinize, bitkinizin bulunduğu konuma ve evinizde içeride ya da dışarıda olma durumuna göre sulamasını siz ayarlayacaksınız. Sulama şekli öyle arkadaşlar. Kesin bir sınır yok. Yani şu kadar sulayın ya da sulamayın ama çok sulamayı sevmiyor. Sık sık sulamayın. Kaktüslerinizi de sukulentlerinizi de sık sık sulamayın. Bazı bitkiler var aşırı su sever. Bazı ağaçlar var aşırı su sever. Yani günlük sulasanız o su kaybolur, nereye gitti dersiniz. Ama bazısı vardır ki suladığınız o suyu kaybetmez ve o suyu toprakta bünyesinde tutar ve bitki kök çürümesine geçer. Kaktüs ve sukulentlerde bu özelliklerde olan bitkiler aşırı güneşi sevmiyor. Hafif güneşli ortamlarda sıcak ya da soğuk fark etmeden direkt güneşe ışığına direkt olarak yansımadığı her noktada yaşayabilir. Bitkinizin yavrulayarak çoğalıyor. Yavruladığında yavrusunu ayırarak bir başka saksıya ya da yanına yöresine ya da birine hediye ederek artmasını, çoğalmasını sağlayabilirsiniz ve yerini genişletirsiniz. Toprağı da arkadaşlar kumlu toprak olacak. Kumlu, torflu ve su tutmayan bir toprak olacak.
Ayrıca içinde çok az bir perlit bulunmasının da hiçbir zararı yok. Çünkü o su dengesini sağlayacak. Su tutan kaplarda ya da su tutan şeylerde, saksılarda uzun süre dayanması zor olan bir bitki. Arkadaşlar ben bunu yine geri dönüşüm olarak aldım. Kullanıyorum. Altını delmiştim. Bu şekilde bugünlük size sığır dili sukulentinin anlatabileceğim özellikleri bunlar. İleriki aşamalarında sizlerle tekrar istekler doğrultusunda yeni videolarda buluşuruz. Hoşça kalın, dostça kalın, kendinize iyi bakın. Abone olarak, paylaşarak ve tavsiye ederek destek olmayı unutmayın.